Yunanistan'ın başkenti Atina'dan herkese selamlar, sevgiler. Bildiğiniz üzere özellikle de sosyal medya üzerinden son zamanlarda Türkiye'deki fiyatların çok pahalı olduğu yönünde iddialar var. Yunanistan'ın çok çok ucuz olduğu söyleniyor. Peki gerçekten Yunanistan ucuz mu? Türkler Yunan mutfağını seviyor mu?
Seviyorlar. Zaten dükkanımıza da epey Türk arkadaşlar geliyor. İstanbul'dan olsun, bütün Türkiye'den geliyorlar. Masamızda Yunan salatası var. Salçalı, karide salçalı, rokayla peynirli roka, cacıkmış, hamsi, ıhtapot, pancar var. Bu gördüğünüz salata biz turşu deriz ama Yunanistan'da İstanbul salatası.
Öyle mi?
Evet.
Gelelim fiyatlara. Buraya bir kişi geldiği zaman ya da iki kişi geldiği zaman ne kadar para ödemek zorunda?
Burada adam başı 20 euro. Ne kadar istersen yemek içebilirsin ve sınırsız. İçki de içinde.
Ha, içki de içinde.
Evet. Rakıymış, çipuroymuş, uzoymuş, şarapmış.
20 euro. Yani değerli izleyicilerimiz bugünün kuruyla 700 TL yapıyor.
20 euro.
Şimdi biraz da balıklar gelince göreceksiniz. Bakın 20 euroya sınırsız bir şekilde balık yiyebiliyorsunuz. Şu salatalardan istediğiniz kadar söyleyebiliyorsunuz. Alkol alanlara da isteyenler de alkol alabiliyor. Bizde neden bu kadar pahalı?
Türkler için uygun, evet, ve bütün geneller, Türkler, herkes şikayetçi. Hepsi.
Fiyatlardan.
Fiyatlardan, Türkiye'deki fiyatlardan, evet.
Türkiye'deki fiyatlardan.